Herkese selam, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere 101 okeyde çifte gidenin taşı alınır mı? Bunlardan bahsedeceğim. Bugün sizlere 101 okeyde çifte giden kişinin taşı alınır mı? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer oyuncu bir kez çifte giderek oyun açarsa bu oyun bir daha normal bir set açamaz. Ancak diğer oyuncuların açmış oldukları masadaki setlere taş ekleyebilir. Eğer masadaki 4 oyuncu aynı anda aynı oyun içinde çift açarsa bu tur iptal olur ve yeni oyuna başlanır. Hiçbir oyuncu bu oyunda ceza puanı almaz. 101 okeyde çifte gitme kuralları yazımızın devamında sizlere sorunun yanıtını verdik. 101 okeyde çifte gidenin taşı alınır mı? 101 okey oynarken bir kişi çifte gittiğinde el sonunda eli ıstakasındaki rakamların iki katı olarak çarpılır. Bundan dolayı çifte giden kişi elindeki yüksek sayıları yanındaki rakibine atmak zorundadır ya da zorunda değildir. 101 okeyde çifte gidenin taşı alınır. Altını çiziyorum, alınır. Çifte giden kişinin taşı alındığında rutin kurallara göre taşı alan kişi ortaya per açmak zorundadır. Yani bu ıstakadan, bu ıstaka çifte gidiyor ve bu ıstaka mavi 12'yi buraya attı. Yandaki ıstaka mavi 12 aldıktan sonra per açmak zorunda arkadaşlar. O 12'yi alıp ıstakasında bekletemez. Öyle bir kural yok 101 okey kurallarında. Umarım sizleri aydınlatmışızdır bu konu hakkında. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.